Merhaba arkadaşlar, sizlere şimdi yeni bir ürün tanıtacağım. A G F sigara sarma makinesi. Gördüğünüz gibi ürünün filtre haznesi var. Bir karton filtreyi çok rahatlıkla alır. Burada gördüğünüz gibi filtre itme ucu, bu seyyardır. Bunu çıkartıp yerine takabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kullanımı çok basittir. Kolu geri itersiniz, filtreyi yerine takar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir sarım yapar. Gördüğünüz gibi sigaraların dibinde boşluk bırakma yap, yapma gibi böyle bir ihtimali yok. Kullanımı çok basittir. Sizi yormadan çok keyifli bir şekilde sarım yaparsınız. <clears throat>